Kıymetli Hazırun, kıymetli Fethiye halkı, kıymetli mesai arkadaşım Emniyet Teşkilatı mensupları, teşkilatımızın kuruluşunun 177. yılı hepimize kutlu olsun. Emniyet müdürümüze dedim ki, beni konuşturma dedim. Konuşun kaymakamım dedi. Göz göze geldik, konuşun lütfen dedi. Ben niye bunu dediğini biliyorum çünkü ben bir polis çocuğuyum. Anlatacaklarım olduğunu biliyordu. Konuşun lütfen dedi. Konuşmamı başta Fethiye'deki bütün emniyet mensupları ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün polis arkadaşlar adına yapıyorum. Hakkım var buna çünkü ben bir polis çocuğuyum. Polis çocuğu ne demek? Polis çocuğu kavramı vardır. Özellikle doğuda terör bölgesinde görev yaparken polis çocukları dayanışması vardır. Gizli bir dayanışma vardır. O yıllar sonra başka yerlere gitseniz de devam eder. Tıpkı bizim olduğumuz gibi. Babam sayesinde ben 1987-92 yıllar arasında Siirt'te okudum. 92-97 yıllar arasında da Van'da okudum. Emniyet Teşkilatı yönetmeliğinde ikinci şart yokken iki defa şark görevi yapan bir polis memurunun oğluyum ben. Zordur polis çocuğu olmak. Grup halinde okula gitmek terör bölgesinde zordur polis çocuğu olmak. Hep beraber dayanışma içinde olmak doğuda. Polis çocukları birbirlerini kollarlar. O kollama yıllar sonra geçse de birbirlerine saygıyla, sevgiyle bakarak bunu sağlarlar. Zordur polis eşi olmak. Annemden bilirim. Terör bölgesinde eşi görevdedir, komşusu görevdedir. Polis çocuklarının hepsi hastadır. Hepsinin iğnesini annem yapar. Annem polis lojmanlarındaki tek hemşiredir. Yemek yiyemez çocuklarıyla. O kadar çok sağlık talebi gelir ki, iğne talebi gelir ki annemin adı İğneci Şerife'ye çıkar. Zordur polis eşi olmak. Komşusunun şehit olduğunu bilir, ambulanstadır. Haber veremez eşine. Yüreği yanar. Tabutta geldiğini görür, söyleyemez. Çünkü aynı lojmanda beraber yaşamıştır. Bunu söyleyemez. Zordur polis eşi olmak. Zordur polis olmak bu coğrafyada. Bunu polis aileleri ve polis çocukları bilir. Eğer biz bugün nefes alabiliyorsak, şehitlerimizin vermiş olduğu son nefes sayesindedir. Bile bile ölüme gitmektir polislik. Ben bunu canlı yaşayan biriyim. Hem polis çocuğu olarak hem kaymakam olarak bunu gören biriyim.
2016 yılında Nusaybin'de beraber çalışıyoruz. Mardin Özel Harekat Müdürümüz Tufan Kansuva. Yok böyle bir adam. Çok eskiden tanıyorum zaten. Bir EYP patladı. Yaralı geldi. Dedim niye geldin? Bende bir şey yok ki dedi. Başkası olsa gazilik için gider. Başvuruda bulunur. Görevi bitti. Süresi doldu Mardin Özel Harekat'ta. Aradım onu. Görev sürem bitti dedim. Ankara'da sana ihtiyacımız var. Biliyorsun dedi gelmeyeceğimi dedi. Mardin'e aşıktı. Mesleğini seviyordu. Başka bir özel harekatçıydı. İbka dilekçesi verdi, uzatma dilekçesi verdi ve görevi uzattığı zaman Ömerli'deki çatışmada şehit oldu Tufan Kansuva. Bunun hiçbir izahı yok. İşte bile bile ölüme gitmek bu. Can dostum Mustafa Nohut, Kırıkkaleli. 2016 yılının başlarında Çukur Barikat operasyonları başlayacak. Teknik personel olduğu için onu Özel Harekat Başkanlığı'nda görevlendirmişiz. Herkes görevde, bir tek o kalmış. Arkadaşları göreve gittiği için, o gidemediği için büyük bir üzüntü içinde. Her gün görüşüyorum, sana söz veriyorum diyorum. Gideceğiz, beraber gideceğiz diyorum. Bana yalan söylüyor, Diyarbakır'a görevini ayarlıyor ve gidiyor. Operasyonlardan biraz önce. Biz dedim beraber gideceğiz. Ben onu Ankara'da zannederken Diyarbakır'da Ahmet Müdürümle beraber EYP patlaması sonucu şehit oldu Mustafa Nohut. Yüreğimiz yandı. Bile bile ölüme gitmektir polislik. Hangi birini anlatayım? Bütün arkadaşlarım şehit oldu. Trabzonlu Meriç Alemdar Müdürüm. Cizre'de beraberdik. Kahramanımdı. İdil'de Ufuk Baysan Müdürüm, Düzceli, Çerkez delikanlısı. Ben böyle mütevazi bir adam görmedim. Bir ay boyunca beraber çalıştık İdil'de. Fikret Metin Öztürk Müdürüm, Rizeli. Şırnak'ta beraberdik. Ve üzüldüğüm en önemli konulardan biri bu kahramanların, Çukur Barikat operasyonlarındaki kahramanların kendi bombamızla 15 Temmuz günü Özel Harekat Daire Başkanlığımız vurulduğunda şehit olmaları. Çukur Barikat operasyonlarının kahramanları, Azrail'le dalga geçen bu insanlar kendi bombalarıyla, kendi uçaklarıyla FETÖ'cü hainler tarafından şehit edildi. Polis Özel Harekat Daire Başkanlığı vuruldu. Neden vuruldu? Çünkü biliyorlardı. Türk polisi, Özel Harekat polisi teslim olmaz. Onun için vuruldu orası. Ve 15 Temmuz günü gösterdiler. Eraslan Müdürümle, Abdülmuttalip Müdürümle, Jandarma Genel Komutanlığındaki FETÖ'cü hainler derdest ederek gösterdiler. Ben yakinen biliyorum bunları. Hangi birini anlatayım size? Iğdırlı Şehit Polis Başkomiser Bülent Yurtsever. Cizre'de neler yaptıklarını ben biliyorum. O gün o da şehit oldu.
Türk polisi şehitleriyle beraber yaşıyor arkadaşlar. Nasıl Ömer Halis Demir, Fethi Sekin ölüme bilerek gittiler, bu arkadaşlar da gittiler. Bunlar da isimsiz kahramanlardı. Fethi Sekin bir trafik polisi, hiç beklemiyorsunuz değil mi? Yandan gidip geçebilirdi İzmir'deki adliyede, geçmedi. Çekti silahını, teröristlere karşı koydu. Bile bile ölüme gitti. Bunun hiçbir izah mantığı yok. Vatanı için şehit olan Türk polisinin hiçbir mantığı yok. Kendilerine minnettarım. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Atam Gazi Mustafa Kemal'in izinde olan Türk polisinin 177. yıl dönümünü kutluyorum. Gazilerimize minnetle şükranlarımı arz ediyorum. Ve diyorum ki sonsuza dek yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yaşasın Türk polisi.